Herkese selamlar. Bu videomda BUCASPOR bin dokuz yüz yirmi sekiz ile Diyarbekir Spor, Diyarbekir Spor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. BUCASPOR bin dokuz yüz yirmi sekiz çok rahat bir galibiyet elde etti. Diyarbekir Spor pek fazla direnemedi. Maç dört sıfır Sarı lacivertlerin ev sahibi takımın galibiyetiyle sona erdi. İzmir'de güzel bir hava vardı. Bahardan kalma bir hava, insanlar ceketlerini çıkarmıştı. Hatta kısa kollan dolaşanlar bile vardı. Böyle güzel bir havada oynanan tam da futbol havası diyebiliriz. Futbolcular da bu tür havaları çok severler. Futbol oynamak için her şey vardı. Her türlü güzel şey vardı diyebiliriz. Maç öğlen ikide başladı. Diyarbekir Spor kötü başladı diyebiliriz. Çünkü rakibini kendi yarı alanda karşılamayı tercih etti ama bir donukluk vardı. Futbolcularda pek fazla mücadele etmiyorlardı. Pek fazla istek yoktu. Ligde de zaten çok kötü durumdalar. Sondan ikinciler on puanı var. BUCASPOR da bir ara liderliğe yükselmişti. Sonra beklenmedik puan kayıpları yüzünden biraz aşağıya indi ikinci sıraya. Tabii ki sezonu lider bitirmek istiyor ama rakibi Kocaeli Spor'du sanırım. Şöyle bir daha bakayım, yanlış söylemeyeyim. Rakibi Kocaeli Spor şu anda tabii galip gelince puanlar eşitlendi. kırk bir kırk bir avarajla önde. Kocaeli Spor'u yenilmesi gerekiyor ki lider bitirebilsin, sezonun ortasına lider girebilsin. Tabii Bucaspor'u ben izlediğim maçlarda genelde çok koşan, hızlı oynayan bir takım olarak görmüştüm. Ama bu maçta onlar da birazcık eskiye göre neredeyse yarı yarıya bir düşüklük vardı. Sanırım bunda rakibinin o kötü oyun isteksizliği de etkiliydi. Tek kale bir maç izledik. Yaklaşık otuz dakika boyunca. Bu otuz dakika içerisinde BUCASPOR tabii o kadar atak yapınca on dördüncü dakikada golü buldu ama golde de Diyarbekir Spor defansının büyük hatası vardı. Şöyle bakayım, yanılmıyorsam beş numaralı oyuncu muydu o?
Nuri. Nuri ayağında topu çok fazla tuttu. Kalecisine pas verirken hatalı verdi. Tabii orada Bucaspor tek kale olunca ceza alanı içerisinde de bir pres yapıyordu. Baskı vardı herkese. Orada hemen Berke Bıyık zaten çok atik bir oyuncu. Hemen topu kaptı. Kaleciyi geçti. Boş ağlarla topu buluşturdu ve takımını öne geçirdi. O, buna rağmen Diyarbekirspor pek fazla oyununu değiştirmedi. Yine aynı şekilde otuzuncu dakikalara kadar devam etti. Bu dakikalardan sonra ileriye çıkıp pres yapmaya başladı ve bu pres sayesinde de dengeyi kurdu. Ancak bu zam, bu ana kadar ileride rakip yarı alanı top yapamayan Diyarbekirspor pas yapmaya başladı. Oyun dengelenir gibi oldu. Yine Bucaspor daha üstünde ama biraz dengelenir gibi oldu. İkinci yarıda da yine Diyarbekirspor dozajını birazcık daha arttırdı. Şöyle diyebiliriz, maç başladı. Diyarbekirspor, Diyarbekirspor birinci vitesteydi. Bucaspor üçüncü vitesteydi. Sonra Diyarbekirspor ikinci vitese yükseltti otuzdan sonra. Yine Bucaspor üçüncü viteste devam etti. Tabii birazcık dengelenir gibi de oldu. İkinci yarı başladı. Yine Diyarbekirspor vitesi üçe çıkardı, dörde çıkardı ama Bucaspor da vites arttırdı. Bucaspor da daha hızlı oynamaya başladı, daha istekli oynamaya başladı. Böyle olunca maç iki sıfır devam ediyorken bir pozisyon vardı. Köşe vuruşu kullandı Diyarbekirspor. Oyuncunun ayağı kaydı. Hemen şöyle notlarımdan bakayım burada. Berkay korneri kullanırken ayağa kaydı. Top kısa düştü. Cezanın içerisine geldi. Burada cezanın içerisinde ön taraftaki Bucasporlu oyuncu, onun da ismini bulabilirsem notlarımın arasında, Enes Alış topu kontrol etmek istedi. Şöyle bir hareket yaptı. Sol elini de şöyle yaptı. Top ileriye doğru gitti. Hakem orada penaltı verdi. Ama yani sanki orada top vücuduna çarpıp sonra eliyle çıkartıyormuş gibi bir izlenim vardı. İnternetten de baktım. Aynı şekilde yani defalarca baktım internette. Tabii tek açıdan gösterdiği için çok da fazla anlaşılmıyor. Ya bu kadar itiraz neye ettiler? Neden böyle oldu? Yedek kulübeleri de bu işe karıştı. Oyun yaklaşık dört dakika durdu. Hakem elden penaltı verdi. Fakat dört dakika boyunca bir karışıklık vardı. Yedek kulübeleri karıştı. Futbolcular oraya gitti. Yani ufak çapta bir sorunlar vardı. Sonra kullanılan penaltıda topun başına geçen isim Şöyle yine notlarımın arasında bulabilirsem, o kadar çok şey yazmışım ki Baran Baran'dı. Çok kötü bir vuruş yaptı orada Baran. Kaleci de yattı. Topu kornere çelmeyi başardı ve bir golden oldu. altmış üçüncü dakikada olay oldu. altmış yedi altmış sekizde penaltı kaçtı. Skor iki bire gelecekti. Diyarbakırspor ümitlenecekti en azından bir beraberlik için ama bu penaltı kaçınca tabii ki oyundan birazcık daha düştü. Bucaspor'un Süper Lig görmüş usta ayakları var. Erhan Çelenk gibi. Erhan Çelenk üçüncü golü atmayı başardı ama burada Taşkın Çalış'ın da gayreti vardı. yetmiş altıda oyuna girdi. Taşkın Çalış'ı ben Menemen Spor'dan iyi biliyorum. Orada çok defa maçlarını izledim. Özelliği mesafe tanımadan şut çekmesi. Şutları da yani öyle kalçadan çıkarıyor derler, aynı onun gibi. Çok sert değil. Sert ama çok çok da sert değil. Top giderken hem sağ sol yapıyor hem birdenbire aşağıya doğru inebiliyor. Kalecileri şaşırtıyor. O yüzden kalecilerin hiçbiri onun çektiği şut ne kadar hangi mesafeden olursa olsun çektiği şutları tutmaya cesaret edemiyorlar. Sadece uzaklaştırıyorlar. Yine bir şut çekti. Top üst direkten geri döndü. Orada Erhan Çelenk'in önüne geldi. Cezanın içerisindeydi. Erhan'ın önüne cezanın içerisinde gelirse onu kaçırma olasılığı azdır. Golünü attı. Skoru üç sıfıra getirdi. seksen altıda hemen bir dakika sonra Berke Bıyık kendinin ikinci golünü attı. Skor dört sıfıra geldi. Yine bir Taşkın'ın uzaktan şutu vardı. Tehlikeli. Diyarbakırspor'un da aklında kalan bir şutu vardı. Sol taraftan hiç beklenmedik bir yerden, taş çizgisine yakın bir yerden şut çekti. Kaleci Kurtuluşu, pardon o Diyarbakırspor kalecisi Kıvanç Küçükkarış güçlükten topu çıkardı. Diyarbakırspor pek fazla pozisyon bulamadı. Yani toplam sekiz şut çekmiş. üçü isabetli. Bucaspor on beş şutun altısını isabet kaydetmiş. Şöyle bakıyorum yine köşe vuruşunda altıya dört Bucaspor üstün. Faullerde on sekize on beş Bucaspor daha fazla faul yapmış. Yani Diyarbakırspor biraz cansız oynadı. İkinci yarı biraz kıpırdanır gibi oldu. Onda da rakibi de fazla kıpırdayınca tabii ki iki sıfırdan maçı çevirmesi zorlaştı. Hele o kaçan penaltı yüzünden işleri iyice sarpa sardı ve sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Şöyle yine bir notlarıma bakayım, kaçırdığım bir şey var mı diye. İlk yarı tempo düşüktü. İkinci yarı birazcık yükseldi ama yine Bucaspor'un alıştığımız o yüksek temposuna ulaşmak pek mümkün olmadı doksan dakika boyunca. Tabii ki ilk yarının iki sıfır bitmesi Bucaspor'un da performansını yükseltmesini gerek kalmadı. Şöyle bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye pek göremedim. Bir işte yazmışım, bu Diyarbakırspor bir ara tam sağ pres yapınca ileride iyice bastı ama tabii ki usta ayaklar var Bucaspor'da. Onlar o presten tek paslarla kolayca çıkmasını başardılar. Tabii bu presi de etkisiz hale getirdiler. Kolay değil yani, bir tarafta küme düşmemeye oynayan takım, diğer tarafta Süper Lig görmüş Furkan Çil gibi, Erhan Çelenk gibi usta ayaklar, usta ayakları olan bir takıma karşı oynamak zor. Bir de yani yedek kulübesinde Lokman Gör, Taşkın Çalış gibi oyuncuları var. Maçta dört sıfırlık skorla bitti. Bucaspor maç fazlasıyla liderliğe yükseldi. Kocaelispor yarın oynayacağı maçla tekrardan liderliği alma olasılığı yüksek, berabere bile kalsa puanını kırk ikiye yükseltecek ve tekrar liderlik koltuğuna oturacak. İlk iki aşağılardan biraz kopmuş gibi. Tabii İskenderunspor'un ve Trabzonspor'un da maçları eksik. Yense de otuz yedi dört puana indirir aradaki farkı İskenderunspor. Şu anda Kocaelispor ve Bucaspor şampiyonluk için çekişecekmiş gibi görünüyor. İskenderunspor, bin dört yüz altmış bir Trabzon, Karacabey Belediye, bunlar arkadan şanslarını zorlayacaklar. Tabii ki daha ligin ortasındayız. Sezon uzun, ne olacağı belli olmaz. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.